Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonlar ünitesinin canını okuduk. Geldik artık yazılı hazırlık sorularına. Burada kendini tekrar edeceksin ona göre. Yazılıya girdiğinde full alabilmen için burada eksiğini gediğini son kez görüp bitirmen lazım. Bismillah. bir. A ve B kümeleri veriliyor. Defalarca anlattığımız bir şey. A'dan B'ye tanımlı bağıntılarından hangileri fonksiyondur? Bakın. A'dan B'ye ise bu fonksiyonlar. Uyumlu çizelim. A'dan B'ye f fonksiyonları tanımlıyoruz biz. Şimdi tanım kümesi eksi iki, sıfır, bir. A. B kümesi dört, beş, altı, yedi. Fonksiyon alabilmek için iki şart var. Başka bir şey yok. Burada boşta eleman kalmayacak, illa bir yere gidecek. İkinci şartta buradaki bir, bir elemandan iki ok çıkmayacak. Yani bir x iki y olmayacak. Ama şunu karıştırıyor genellikle öğrenci. Buradaki iki farklı eleman aynı yerde birleşebilir. Sabit fonksiyona ya da birebir olmayan bir fonksiyona delalet edebilir. O zaman şartlara bakıyorum. İlk değerler sıralı ikililerde x'ti. Eksi iki, sıfır ve bir. Boşta eleman kalmıyor. Tanım kümesinde güzel. Her biri farklı bir yere gitmesi lazım. Eksi dört, altı, yedi. dörde gidiyor. altıya gidiyor. yediye gidiyor. Güzel. Bu olur. Bir fonksiyondur. ikiye bakıyorum. Tanım kümesi eksi iki, sıfır ve bir. Yine boşta eleman yok. Ama hepsi beşe gitmiş. Ne demiştik? Ee, şöyle düşüneceksin. Eksi iki, beş, sıfır, beş, bir, beş. Bu olabilir mi sence? Dikkat et. Bilgini yokla. Az önce söyledim. Olabilir. Terse düşürecektim seni, olmadı. Neden olabilir? Buradan bir ok çıka, bir, bir elemandan ok çıkamaz. Bu tanım e, fonksiyon olmayı bozar. Ama farklı elemanlar bir okta birleşebilir uç nokta kısmından görüntü olarak. Bu da olabilir. Güzel. Bakıyorum eksi iki, eksi iki, sıfır, bir. Tamam, eksi iki, sıfır, bir. Boş yok ama eksi iki dikkat et. Hem dörde gitmiş hem beşe gitmiş. Buradan bir, bir elemandan iki ok çıkamaz. O zaman fonksiyon olamaz. Fonksiyon olabilenler bir ve ikidir. Şimdi f A'dan B'ye tanımlı okumayı öğren. Fx yani makinenin çalışma sistemi bu. F A yani A kümesindeki elemanlar yazdım mı çıkan y değerleri bu aralıktaymış. Yani y dediğin değer eksi bir ile üç kapalı aralığında. E, y dediğim değer A buna eşit. Yani yazdığım x değerlerinin bir eksiğinin yarısına. Her tarafı iki ile çarp. Eksi iki küçüktür. X eksi bir küçük eşittir altı. Her tarafa bir ekle. Eksi bir küçüktür. X küçüktür yedi. Kaç tane var? Bak eksi bir, sıfır, bir nokta nokta yedi. yedi tane burada var. iki de burada. iki tane. Topladım mı dokuz tane farklı tam sayı olduğunu görüyoruz.
Uzun uzun yerine yapıp işlem yapmak yerine uyanık olacaksın. Şunu şöyle yazabilir miyim? Şu x kare eksi dört x artı dört olsaydı güzel, tam kareydi. Ama beş kafama göre bozamam. Bir de bir yazmam lazım. Yani benim makinem şu anlama gelebilir. Şurası x eksi ikinin karesidir. Yanında da bir var. Yani sistemi söylüyor sana. İçerideki sayıyı iki eksilt, karesini al bir ekle. O zaman bakıyorum f yirmi iki. iki eksilttim yirmi. Karesini aldım dört yüz bir daha dört yüz bir. Öyle mi? Öyle. Güzel. Şimdi f eksi on sekizi bulalım. İçerideki sayıyı iki eksiltiyordum. Eksi on sekizi iki eksiltirsem eksi yirmi. Karesini al. dört yüz. Bir daha ekle dört yüz bir. Aha aynısı çıktı. Aradaki farkı soruyor. Taraf tarafa çıkardığında zaten sıfır olduğu net şekilde görülecek. Devam edelim. Yazılıda boşluk bırakmayacağız inşallah. Ne diyor? F üçü soruyor. F üçü mü soruyorsun baba? X gördüğün her yere üç yazalım. F üç. üç üzeri yirmi beş eksi üç çarpı üç üzeri yirmi dört eksi üç artı bir. üç üzeri birdir ya. Üstü sayı bilgisi gerektiriyor. Tabanları aynı olan iki tane sayıyı çarpıyorsan tek taban yazıp üstleri topla. Taban üç de bir ile yirmi dördü toplarım. Ne diye yazarım? yirmi beş diye yazarım. E üç üzeri yirmi beş eksi üç üzeri yirmi beş götürür. Eksi üç artı birden de eksi iki aradığım cevap olur. Bu tarz sorularda hangi değere vereceğini bilmen lazım. Çakallıktır. Mesela x yerine ilk önce bir vereyim. Bakayım ne çıkıyor. bir verirsem f bir bölü iki eş, eksi iki çarpı f iki bölü birden ikidir. Eşittir dört kere birden dört. Şimdi f ikiyi arıyordum ya. f bir bölü iki fazlalık. Onu yok edebilecek bir şey bulmam lazım ben. Nasıl bulabilirim? Ee, şöyle yazalım. X yerine bir de dört yazalım. dört yazarsam. Gördüğüm yere dört yazacağım. F dört bölü ikiden iki. Bak yine f iki ile ilgili bir şey çıktı. Güzel. Eksi iki çarpı f iki bölü dört bir bölü iki. Aha. dört kere dört on altı yok edeceğim bir şey çıktı. F bir bölü iki aşağıda da eksi iki f bir bölü iki. Yani burayı iki ile genişleteyim. iki. iki ile genişletirsem dört. iki ile genişletirsem sekiz. Yanlış yapmıyorum arkadaşlar. Ha, dört iki ile genişlettim sekiz. Taraf tarafa toplayalım. Güzel, bu işlemin kolay kısmına geldik. Bak iki tane f bir bölü iki eksi iki tane f bir bölü iki birbirini götürdü. f iki aşağıda artı f iki, yukarıda eksi f iki var. Eksi F, f iki değil. Eksi dört tane f iki. sekiz on altı daha yirmi dört. Eksi üç çarpı f iki eşittir yirmi dört. İki tarafı da eksi üçe böldüm mü f iki ya aranılan değerin eksi sekiz olduğu görülür.
Birim fonksiyonla ilgili şu kelimeyi defalarca kullandık sana. Birim fonksiyon, delikanlı fonksiyon. Yani içi dışı bir fonksiyon. Yani ne yazarsam onu veriyor. X mi? Burada x'e eşit olacak. Yani şu sabit sayı olmayacak. X'in katsayısı da üç x beş x değil ya. bir olmak zorunda. Yani m artı dört dediğim değer e, sıfır diyecektim yanlışlıkla. bir olmak zorunda x'in katsayısı. Sabitler de sıfır eşit olmalı. M buradan eksi üç. N buradan yedi. Neyi soruyor? Bunların çarpımı eksi üç ile yedinin çarpımı eksi yirmi bir olur. yediye geldik. Bir yorum yine. A'dan B'ye tanımlayacağım bir fonksiyon. Şöyle yazalım. Şöyle yukarı alalım. Güzel. A kümesi B'ye bir f fonksiyonu tanımlayacağız. A kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört. B kümesinin elemanları beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi önceki ünitelerde sayma ve olasılık konusunda bayağı bununla ilgili şeyler işlediğimiz için şimdi yapman kolay olacak. Birebir fonksiyon ne demektir? Yazdığım her x baş tek bir y değerine gidecek. Tamam mı? Mesela bir yerine kaç tane değer yazabilirim? Buradan bir, iki, üç, dört, beş tanesini yazabilirim. Yani bir yerine yazabileceklerim iki, üç, dört. Bir yerine beş farklı değer yazabilirim. Diyelim bir altıya gitti. Artık başka bir değer altıya gidemez. Mesela iki geri kalan dört tane değerden bir yere gidebilir. Diyelim iki de sekize gitti. sekize de gidemez artık üç. üç, beş veya dokuzdan birine, beş, yedi veya dokuzdan birine gidecek. üç farklı değeri var. Diyelim ki üç de beşe gitti. dördün alabileceği iki değer var. Gidebileceği yedi ve dokuz. iki. Birbirini ilgilendiren durumlar olduğu için de çarparım. iki kere üç, altı, altı kere beş, otuz. dört tane çarptım mı yüz yirmi farklı birebir fonksiyon yazılabilir. Doğrusal fonksiyonun ne demiştik? Doğrusal fonksiyon fx fonksiyonu mx artı n fonksiyonudur. Fx'in kendisini yazalım. Ee, mx artı n yazalım. Artı f iki x'te x gördüğüm yere iki x'in yazılmasıdır. Yani iki mx artı n'dir. Bunların toplamı altı x artı dörtmüş. Bir düzenleyelim. Mx iki mx daha üç mx artı nn daha iki n eşittir altı x altı dörde geldi mevzu. Eşit polinom eşitliği gibi düşünebiliriz. Pardon. Katsayı eşitliği. X'in katsayısı burada altı ise ve polinomlar e, eşitlikli varsa denklemler arasında x'lerin katsayıları aynı olmalı. X'in katsayısı burada üç m, orada altı. O zaman m iki. Sabitler de eşit olmalı. Yani x'e bağlı olmayanlar. Burada iki n ise burada dört. Bu da aynı olmalı. N eşittir iki. Şimdi dikkat et. F fonksiyonumu düzenleyeyim. Bunu da iki buldum, bunu da iki buldum. Yani iki x artı iki, iki benim makinamın çalışma şekli. İçeri iki at diyor. F iki ne çıkar? iki kere iki dört, iki daha altı bulunur.
Güzel. Şöyle bir kritik uzaklaşalım. Bunu aslında genellikle problem mantığına da yapabiliyorsunuz T Y T'de de biz fonksiyon mantığını anlatalım. Aşağıdaki doğrusal grafikler A ve B ağaçlarının zamana bağlı olarak boylarındaki değişimi göstermektedir. Buna göre kaçıncı yılın sonunda A'nın boyu B'nin boyuna eşit olur diyor. Şimdi bir makina yapacağız. A makinesi yıla göre değişkenle x dedi. Yıla x, x ne gösterelim. Bir defa sıfırıncı anda yıla bağlı olmayarak dört metre boyu var. Artı dördün üzerine uzayacak. Bakıyorum sıfırıncı andan üç yıl geçmiş, boy dörtgen altı olmuş. Yani üç yılda iki metre uzamış. O zaman bir yılda iki bölü üç metre. Ha, yıla göre de değişiyordu ya. X yılda da x'e bağlı olmamıştık. iki x bölü üç metre uzayarak ekler. Mesela bir yılda bir tane iki bölü üç. iki yazarsan iki yılda iki tane iki bölü üç uzar. Şimdi B bitkisinin sistemine bakalım. B bitkisi zaten başta sıfırmış. O yüzden ekstra böyle sabit bir şey eklememe gerek yok. Büyüme ilk andan başlıyor. üç yılda üç santim uzamış, metre uzamış. O zaman bir yılda bir. O zaman x yılda da x metre uzar. Bunların kaç yılda da birbirinin boylarının eşit olacağını bulmak için fonksiyonları eşitleriz. dört artı iki x bölü üç eşittir x. Bunu karşıya at. dört eşittir x eksi iki x bölü üç. dört eşittir x bölü üç. X eşittir on iki. on iki yıl sonra boyları eşit olur arkadaşlar. ona gelelim hemen. Yine fonksiyon tersini bulmak için çeşitli varyasyonlarla yapılabilir de x'i yalnız fx'i yalnız bırakalım ilk önce. Ama düzenlememiz lazım. İçler dışlar x artı iki ile fx'i çarptım mı? Fx çarpı x artı iki tane fx eşittir üç x eksi fx. Şimdi eksi fx karşı artı fx olarak geçer. iki fx de burada üç x, üç fx eder. üçe yaparım. Bunu buradan kaldır. Şimdi fx parantezini alırsam burada x kaldı. Burada da artı üç kaldı. Eşittir üç x. Buna bağlı olarak son düzenlememizi yapalım. Fx fonksiyonumuz ne çıktı? üç x bölü x artı üç çıktı. E tersini bulmak kolaydı. Biz burada ne demiştik? Şu yanında artı sıfır var gibi düşün. Çok gösterdiğimiz için artık tekrar etmiyorum. Bunlara dokunmayacaksın. Şu çaprazdakilerin hem yerini hem işaretini değiştireceksin. Kat sayıların daha doğrusu. Öyle diyelim. X'in kendisi değişmez. F'in tersini buluyoruz. üç x'in önüne eksi üç olarak geldi. Eksi üç x sıfır zaten aynı. X'e dokunmuyorum. X'in katsayısı olan artı üç buraya eksi üç olarak geldi. F'in tersini buldum. Yerine x yerine iki yazarak son neticeyi buluyor. Her yere iki yazıyorum. F'in tersinde iki, üç kere iki altı, önünde eksi var, eksi altı, iki eksi üç eksi bir, eksi eksi altı yapar, artı yapar, sonuç altı olur.
Bu tarz sorularda verilenleri yaz. Direkt cevap çıkmak zorunda, yoksa soru olmaz. Ne demek istiyorum? Şunu ben şöyle yazabilir miyim? G'nin tersinde F e, köşeli paranteze gerek yok. Eksi bir değil mi? İlk bunu bulmam lazım. Şimdi bunu bulmam lazım ki burada yerine yazayım, bir işlem gidişatı göreyim. F eksi bir içerinin eksi bir olması için x yerine bir yazmam lazım. Her yere bir yazayım. F eksi bir eşittir G üç. Tamam mı? F eksi biri sildim. Neye eşitmiş? G üç. Öyle değil mi? E, bileşke fonksiyonu bir fonksiyonu kendisi yine tersi işleme girdiği zaman birim fonksiyonu, yani içeridekini sonuç olarak verirdi baba. üç. Grafik inceleyeceğiz. Ekstra zor bir şey yok. Dikkat et. F ve G'nin fonksiyon grafikleri verilmiş. Buna göre değer bulacağız. Şimdi dikkat et. İçeriden dışarı doğru bileşkeler yapılır diye. G eksi iki. G fonksiyonu pembe fonksiyonu. Eksi iki yazdım mı? Ne çıkacak arkadaşlar? <coughs> Şöyle bir değer verelim. A diyelim. A çıktı. Tamam. F'in tersinde A. Eksi iki midir? Bak A sabit kalsın orada. Bunu da bunu yer değiştirdim. F eksi iki A'ya geliyor mu? F fonksiyonu mavi fonksiyon. Aha geliyor. Tamam mı? Bu yorumu da yapabilmelisin. Bir doğru. Güzel. Şöyle yapalım. iki. G yedi ile F yedinin toplamı eksi dört mü? yediyi F'te yerine yazdım mı ne çıkıyor? Bak burada görülüyor. beş. F yedi şu, şöyle yazılabiliyor bu. F yedi artı G yedi artık bilmemiz lazım. F yedi beş. Öyle değil mi? G yedi nedir? G fonksiyonunda yedi yazdığımda eksi dokuz. beş eksi dokuzdan eksi dört, o da zaten öyle diyordu. iki de doğru. üçe bakıyorum. Şurayı artık silelim. Gerek kalmadı. Üçüncü kısmı engellemesin. Şunu böyle yana açmak istiyorum. G bileşke F'in tersinde beş eşittir altı. Şimdi şu yorumu da yapabilirim. Hadi öyle bir yorum yapayım. G'nin içine bir şey yazmışsın. Sonuç altı çıkmış. altı burası. Arkadaşlar bir şey göremiyorum ben. Buradan sonra değer daha negatifleşiyor. Onu göremedim mi? Diyelim böyle düşünemedin. Hadi tersini düşünelim biz sana. F'in tersinde beş diyelim. Ne yapıyorduk? Normalde F beş deseydi burada beş değerini buluyorduk. Ama tersinde beş dedim y ekseninde beşi buluyoruz. X'e götürüyoruz. F fonksiyonunda beşin değeri nedir? yedidir. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Tamam, bu yediymiş. O zaman G yedi altıya eşit olmalı. yediyi G fonksiyon değerini yazıyorum. Eksi dokuz. Hiç altı ile alakası yok. Yani bu yanlış. Bu yorumları yapabilmelisin arkadaşım. Bu da bitti. Yazılı yazırsın. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.